Meriç, Çoruh ve Menderes. Ve sen de şahitsin ey Sakarya. Biz şanlı bir tarihi omuzlayanlarız. Herkesin eğildiği bir dönemde dimdik duranlarız biz. Yüreği mazlum milletler için çarpan bir dava sevdalısıyız. Vahşet fışkırırken yerkürenin her bir köşesinde yeğleriz de ölmeyi, tutmayız zulme alkış. Zalime maşa değil, mazluma cesaretiz biz. Biz insanlığa D sekizleri armağan edenleriz. Ümitlerin tükendiği yerde yeni bir filiz olduk biz. Yarınlarımızı çapalayan, yarınları bugüne ekenleriz biz. Suya hasret toprağın koynunda su olduk, kanı çekilmiş damarlarda kan. Buruşuk yüzlere umut olduk, nasırlı ellere dua olduk biz. Yetimin babası, öksüzün anası, yorgun bedenlerin teriyiz biz. Sevgiyiz, şefkatiz biz. Biz Anadolu'yuz. Rüzgarın nasıl estiği değil, yelkenlerimizi nasıl ve ne yöne açtığımızsa mühim olan, kim dümen kırabilir bu kutlu yürüyüşten? Kim sürüklenir rüzgarın götürdüğü yere? Uçurtmalar rüzgar kuvvetiyle değil, bu kuvvete karşı uçtukları için yükseliyorsa eğer, kim vazgeçebilir bu büyük mücadeleden? Kim zalimi mazluma tercih eder? Kim yüz çevirir de bu sevdadan, yükselmek yerine alçalmayı yeğler?
Gemileri karadan yürüten biz değil miyiz? İngiliz'e, Fransız'a, İtalyan'a, Yunan'a iman dolu göğsünü geren, Çanakkale'de yedi düvele dur yolcu diyen, iki yüz elli kiloluk top mermisini omuzlayan yiğit biz değil miyiz? Daha dün beş parmak dağlarına yağmur olup yağan biz değil miyiz? Biz değil miyiz Bosna'sı, Çeçenistan'ı, Filistin'i, Afganistan'ı, Azerbaycan'ı, Keşmir'i? Hilal topraklarının beş yıldızlı hilali. Hak yolunda o büyük muştu varken kim yoruldum diyebilir? Kim yılgınlığa, karamsarlık bedbahtlığına düşebilir? Kim içmek istemez ki o güzel şerbetten yudum yudum? Gidilecek yer bilinmiyorsa varılacak yerin ne önemi olabilir ki? Nereden geldiğimizi de, nereye gittiğimizi de bilenler değil miyiz biz? Bir olunca, birlik olunca hangi bent, hangi baraj durabilir hakkın, haklı olanın önünde? Elbet yine yürüyecek gemiler karadan. Elbet yine yağacak beş parmaklara yürek yağmuru sağanak sağanak. Elbet yine omuzlanacak iki yüz elli kiloluk top mermileri. Elbet bu millete yeniden tebessüm, yeniden çare, yeniden bereket olacak milli görüş. Bu millet, bu toprak, bu vatan için ayağa kalkacağız. Filistin için ayağa kalkacağız. Bütün dünya mazlumları için ayağa kalkacağız. Fakir fukaranın, garip gurabanın hakkı için ayağa kalkacağız. Yüreklerimize ateş, ocaklarımıza hüzün düşmesin diye ayağa kalkacağız. Çünkü mazlumlar ayağa kalkmadıkça zalimler diz çökmez.
Bir kere giyilir, bir daha çıkmaz milli görüş gömleği. Bu gömlek ilmek ilmek hidayettir, renk renk ferasettir, desen desen dirayet. Zaman değişse de biz değişmeyiz, dönmeyiz geri. Dün milli nizam, milli selamet, refah ve fazilet. Bugün saadet. Hiç düşmedi bu bayrak, hiç düşmeyecek. Haydi, saadet! Şimdi!